Türkiye İstatistik Kurumu'nun yani TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarına neden bu kadar şüpheyle yaklaşıldığını hiç düşündünüz mü? Yaygın bir kanı var, rakamların gerçeği yansıtmadığı yönünde sanki.
Evet, özellikle Mayıs 2025 için mesela TÜİK %35,41 enflasyon açıklıyor.
Evet.
Ama aynı dönem için ENAG, yani bu bağımsız enflasyon araştırma grubu, %73,88 gibi, yani çok daha yüksek bir oran verince bu kuşkular iyice artıyor tabii.
Kesinlikle. Aradaki fark gerçekten de dikkat çekici.
Oldukça.
Tam da bu noktadayız aslında. Peki bu güvensizliğin kökeninde ne yatıyor olabilir? Gelin TÜİK'in enflasyonu nasıl hesapladığına ve bu tartışmaların nedenlerine biraz daha yakından bakalım.
Bakalım. Aslında kullanılan tüm veriler kamuya açık bilgiler, onu da belirtmek lazım başta.
Evet, şimdi enflasyon deyince genelde tüketici fiyat endeksinden yani